Neredesin göçmen kız, özledim seni.
Bir de bana sor. Vallahi hayatımda ilk defa tatil yapıyorum ama hiç keyfim yok. Seni çok özledim. Keşke yanımda olsan.
Ben de o günlerin planlarını yapıyorum zaten. Bak döndüğünde seni öyle yerlere götüreceğim ki çok şaşıracaksın.
Aa! Vallahi ben tekliflere açığım. Karavan mı kiralayacaksın?
Sen nereden biliyorsun bunu?
<laughs> Cengiz kankam sağ olsun.
Lan adamın ağzından bakla ıslanmıyor ya. Neyse bak. Gezi planımız, rotamız, her şey hazır. Yeter ki sen bir an önce geri dön.
Hayali bile çok güzel Ali. Biliyor musun? Sana kavuşmayı iple çekiyorum.
Ben de.
Hoşça kal. Temizlik saati.
Daha sonra gel. Şimdi müsait değil.
Ama benim bu odadan başlamam lazım. Sıramı bozamam.
Sen laftan anlamıyor musun? Git buradan.
Peki. Pisliğinizde boğulun o zaman.
Şşt. Aşağılık. Dünyanın öbür ucuna da gitsen Nadia gelir bulur seni. Bakalım bu kasada neler varmış. Vay canına. Çok can yaktın Lilith. Affı yok. Bugün adalet günü.